Boss Level. Eski bir asker olan Roy Pulver öldüğü günün tekrarında hapsolmuş biridir.
Every day ends like this. But it doesn't matter. Not when you've lost everything you've loved. Heads up. I know everything that's gonna happen. I'm being hijacked! The only woman I've ever loved and who can stop this is still alive.
Bitmeyen bir döngü. Her öldüğünde hikayesi yeniden başlıyor ve her defasında tekrar ölüyordur. Ölmesi için de peşinde acımasız ve amansız bir sürü suikastçı. Neden bunu yaşadığını anlamayan askerde bir gün jeton düşer. Olayı nasıl cevaplayacağını bulduğunu sanan Roy her defasında daha uzun yaşayarak taşları yerine oturtmaya çalışır. Bunun için zamana karşı yarışmalı, suikastçilere karşı da savaşmalıdır. Aksiyon, gizem, bilim kurgu kategorisindeki filmin başrolünde Frank Grillo, Mel Gibson, Naomi Watts var. Fena denemeyecek düzeyde, izlemesi keyifli, mizah dili güzel bir film. Benim filme puanım 7. İyi seyirler.